Kuzey Kıbrıs'ın en eşsiz bölgelerinden birinde binlerce yılın hikayeleri, antik efsaneler ve kültürel zenginliklerle harmanlanmış, yeşil ve mavinin sonsuz tonlarının hakim olduğu benzersiz bir yaşam hayal edin. Hazır mısınız? Her bir köşesinde tarihin derinliklerinden gelen mirası ve Akdeniz'in huzur veren dokunuşlarını taşıyan bu proje, zamana meydan okuyan bir cennet olarak karşınızda. Lüks, konfor ve olağanüstü doğal güzelliklerin buluştuğu La Casalia, Döveç Grup ve White Lotus Development kalitesiyle hayata geçirildi. iki yüz yetmiş bin metrekareden büyük bu devasa proje, Akdeniz'in mavisinde ve heybetli dağların manzarasında wellness ve sağlıklı yaşam konseptini tam anlamıyla hissettirecek ve yaşatacak. La Casalia, bünyesinde yer alacak olan iki yüz yirmi yatak kapasiteli beş yıldızlı wellness ve sağlık oteli, uluslararası standartta hizmet vererek iyi ve sağlıklı yaşam deneyimlerini hem proje sakinlerine hem de misafirlerine sunuyor olacak. Toplamda dört yüz iki konuttan oluşan bu eşsiz vahada her ev doğal çevreye sorunsuz şekilde entegre edilmiş, son teknolojiyle donatılmış olanaklara sahip. Döveç Grup ve White Lotus Development'ın yarattığı bu projenin yaklaşımı, modern yaşam tarzını yansıtan, lüks ve konforu mükemmel bir uyum içinde harmanlayan bir konsepti temel alıyor. La Casalia, insana huzurun şarkısını fısıldayan, wellness ve iyi yaşam konseptinin derinliklerine davet eden bir dünya. Burada şarap bağlarının romantik masalı ve kendi marinasının huzur veren melodisiyle yaşam sanatı yeniden tanımlanıyor. Bu öncü proje, doğanın ve insanın iç içe geçtiği, her anın bir başka güzellikle örüldüğü bir cennet olarak Kuzey Kıbrıs'ın tatlı su bölgesinin kalbinde parlıyor. Döveç Grubun tecrübesi ve White Lotus Development'ın yenilikçi yaklaşımıyla La Casalia, kaliteli işçilik ve sıra dışı tasarımların mükemmel bir birleşimi olarak öne çıkıyor. La Casalia, doğanın tüm güzelliklerini keşfetmek için geniş alanlar sunuyor. Yoga ve meditasyon alanlarından açık hava masaj alanlarına her anınızı doğayla iç içe geçireceksiniz. Aktif ve sağlıklı bir yaşamın anahtarı, koşu parkurları, bisiklet yolları ve scooterların sunduğu projeye özel sekiz kilometrelik yürüyüş parkuru sizleri bekliyor.
La Casalia'da şarap bağlarının sunduğu özgün lezzetlerden başlayarak alakart restoranlarımızda gastronominin en seçkin örneklerini tadarken, lüks ve rahat atmosferiyle dikkat çeken barlarımızda özel anların tadını çıkaracaksınız. Ayrıca süpermarketten eczaneye, patiseriden döviz değişim noktalarına kadar tüm günlük ihtiyaçlarınızı proje içerisinde karşılarken kalite ve konforu bir arada bulabileceksiniz. La Casalia, projeye özel Marina ve Su Sporları Merkezi, Uluslararası Yatçılık Kulübü ve denizcilik temalı barlarıyla deniz tutkunları için heyecan verici bir dünya sunuyor. Neredeyse her alanda ve her bloğa ait özel açık ve kapalı yüzme havuzları ise her yaştan ziyaretçiye lüks bir yüzme deneyimi sağlıyor olacak. La Casalia'nın Wellness merkezi, deniz, dağ ve orman manzaralarıyla bütünleştirilmiş bir sağlık ve huzur seyahati sunmaktadır. iki bin metrekare alanda deniz, orman ve dağın nefes kesen ambiyansında adanın en özel spa hizmetlerini sunacak olan La Casalia, dinlenme ve yenilenme için rahatlatıcı terapi olanakları sunarken, spor ve aktivite alanları, futbol, basketbol sahalarıyla tenis kortları, site sakinlerinin aktif yaşamına katkıda bulunuyor olacak. Denize sıfır, iki bin beş yüz kişi kapasiteli amfiteyatro, kültürel etkinlikler ve canlı gösteriler için ideal bir mekan olarak La Casalia'da sanat, müzik ve eğlence yaşamın ayrılmaz bir parçası. Hobi bahçeleri, çocuk kulübü, oyun alanları ve standartları en yükseğe taşıyan muhteşem peyzajıyla La Casalia, mimari bir harika olarak dağ, deniz ve orman olarak nitelendirdiğimiz üç ayrı etapta dört yüz iki lüks üniteyi bünyesinde barındırıyor. Akdeniz'in ve Beş Parmak Dağları'nın muhteşem manzarasına hakim olan ve modern mimari çizgilerle tasarlanmış, birkaç adımda sahile ulaşabileceğiniz deniz etabındaki on adet üç artı bir villa bu benzersiz topluluğun kalbini oluşturuyor. Gün batımının büyüsünü kucaklayan ve vadi yamacında konumlanan altı tanesi deniz, altı tanesi orman etabında olmak üzere on iki adet iki artı bir villa, tek katlı yaşamın huzur ve estetiğini sunuyor. Kendi özel bahçesi, havuzu ve yüz metrekareden daha büyük çatı teraslarıyla bu muhteşem daire tiplerinde her gün batımı sizler için hazırlanmış bir görsel şölen. Her bloğa özel havuzlarla çevrelenmiş, deniz etabındaki on sekiz ve orman etabındaki on dört adet toplam otuz iki modern üç artı bir loft daire, estetik, ferah ve fonksiyonel bir yaşamı Akdeniz'in doğal dokusunda lüks ve konforla buluşturuyor.
Deniz etabında altmış iki adet, orman etabında on dört adet olmak üzere toplamda yetmiş altı adet iki artı bir delüks daire modern yaşamın zarif bir örneğini teşkil ederken üç yüz altmış beş gün tatil gibi bir yaşamın kapılarını aralıyor. Beşparmak Dağları'nın büyüleyici yeşilini ve Akdeniz'in masmavi dinginliğini evinizde hissedeceğiniz toplam yüz yirmi dört adet bir artı bir delüks daire ise çatı terasları ve özel bahçeleriyle öne çıkıyor. Zemin katlardaki dairelerin özel bahçeleri, üst katlardaki dairelerin ise geniş çatı terasları bu daire tipini projenin en özel unsurlarından biri haline getiriyor. Modern tasarımın doğanın büyüsüyle eşsiz bir uyum içinde olduğu, ergonomik, mimarisiyle La Casalia'nın en özel daire tiplerinden biri olan kırk sekiz metrekare büyüklüğündeki yüz sekiz adet Grand Studio, projedeki orman etabında bulunuyor. Klasikleşmiş bir artı sıfır mantığından farklı olarak yatak odası ve yaşam alanlarının ayrıldığı bu inovatif tasarım, Grand Studio daire tiplerini La Casalia'nın en çok rağbet gören tiplerinden biri haline getiriyor. Bölgedeki artan turizm talebi ve global ihtiyaçlara yönelik olarak tasarlanan oteli, bölgenin yüksek sermaye kazancı potansiyeli ve daha önceki benzer konseptlerin işletiminde muazzam bir başarı yakalayan, kanıtlanmış Döveç Holiday işletim sistemiyle yüksek kira getirisi sağlayan bir yatırım aracı olarak da öne çıkan La Casalia, sürekli değer kazanan bir yatırım ve yaşam fırsatı sunuyor. Kuzey Kıbrıs'ta dağ ve denizin birbirine en yakın olduğu noktalardan birinde denize sıfır bir parselde konumlanan La Casalia, Akdeniz'in kristal suları ve yeşilin huzurunu tarihin büyüsüyle harmanlarken, hayallerinizdeki yaşamı gerçeğe dönüştürerek göz alıcı doğası ve derin tarihiyle sizi zamandan bağımsız bir serüvende yolculuğa çıkaracak. Bu eşsiz projede yerinizi almak için acele edin. La Casalia, lansman fiyatlarıyla satışta. w w w nokta la casalia nokta com.